Ya Rab, bu hasrete can dayanmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Her adımda bir engel var, salmıyor. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Mümkün mü bu yolda maksuda ermek? Mümkün mü sılada dost yüzünü görmek? Aşıka ar gelir geriye dönmek. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Çekilmez bir çelek vurdun arkama. Şaşırdım yollarda, kaldım akşama. Umudum her zaman bakidir ama, zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Sevip sevilmemek varsa kaderde, hangi doktor ilaç verir bu derde? Hastayım, susuzum gurbet illerde. Zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun. Ey hanlar hanı, halk eden hancı, bir yurdum aşkınla doğdu bu sancı. Ey fakir ekmeği, mümin inancı, zaman kısa, ben yorgunum, yol uzun.